Selam. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki e, bilim sebep-sonuç ilişkisinin incelenmesiyle oluşan bir şeydir. Bilim onun için, e, gerçek bilim onun için çok güçlüdür. E, bir şey bir sonucun sebebine giderek e, onu istediğimiz gibi dönüştürmek e, amacını güder. Dolayısıyla bilim bizim hayatı yönetmemizi, kendimizi yönetmemizi ve gerekli tadilatları, tamiratları ya da iyileşmeyi insan bedenini düşünüyorsak amacımıza ulaşmayı sağlayan bir şeydir. Sebep-sonuç ilişkisi kurmak. E, tıbbın gerçek şeyi budur, e, amacı budur. Yaklaşım yöntemi budur yani. Tıbbın ya, amacı da insanı iyileştirmektir. Bunu e, şey yaparken, bu sonuca ulaşırken e, sebep-sonuç ilişkisi kurarak bunu yapar. Örnek veriyoruz. Başınız ağrıyor. Dersiniz ki çok gerginim. Hani acaba çok mu gergin olduğun için ağrıyor? Çünkü bir zamanlar başın ağrımıyordu. Sonra birdenbire ağrıdığına göre bir sebep ararsın. Bunun gibi bir şey. O başın ağrısının sebebini bulup bulmadığını da başın ağrısının geçmesinden anlarsın. Araştırırsın, böyle sıralarsın. İşte şundan mı, yediğin işten mi, içtiğin bir şeyden mi, işte soğukta mı kaldın, sıcakta mı, İşte gerildin mi, sıkıldın mı, üzüldün mü, korktun mu gibi böyle sıralarsın. Onun için sorarsın kişiye. E, yani ne olduğu başının ağrımaya başlamadan bir tık önce, işte bir gün önce, bir saat önce, üç gün önce neyse. Aynı şekilde hastalıklarda da bunu yaparsın. İsa'dan önce beş yüzde Efes'te yaşayan doktorlar mesela bunu soruyorlardı. Orada yazıyor mesela. Gidin şeye, Selçuk'taki e, müzeye. Oradaki bir hekim nasıl tedavi edeceğini anlatıyor. Tabii o zaman kimya sanayi yok, ilaçlar yok. Böyle büyük bir gelir kapısı olmadığı için e, dolayısıyla insanların çok basit, e, sade bir hayatları var. E, ama bilimsel yaklaşım bu. Dolayısıyla biz böyle sıraladığımız zaman hayatımızdaki bazı sorunların nedenlerini kişinin geçmişinde ve geçmişte yaşadığın olaydan sonra çıkardığı sonuçtan alıyoruz, sonuca bağlıyoruz. Bu sonuç alınırken yalnız burası önemli. Bilinçli bir seviyede alınmıyor. Bu bilinç dışı bir seviyede bu karar veriliyor. Dolayısıyla bilinç dışı seviyede olduğu için de kişi o hastalığa duçar oluyor, yakalanıyor diyelim ya da hasta oluyor. Çünkü bilinçli olsa hasta olmaz. Diyelim ki birine öfkelendi ama öfkelendiğinin farkında değilsin. Onu gömdün bir şekilde. İşte babamdır, öfkelenme, annemdir, bir insan öfkelenmemeli, öfke insan, iyi insanlar öfkelenmez vesaire gibi sebeplerden dolayı öfkeni bastırdın, yok ettin ama o içeride kaynıyor fokur fokur.
Ne olur? E, bastırıp yok ettiğin zaman bilinçsizlik alanına onu atıyorsun. O senden sonunda ne oluyor? İntikamını alıyor. E, dolayısıyla bilinçlilik durumu, hatırlama durumu, hatırlama çok önemli. Bir zamanlar bir e, e, astım e, sorunu olan bir öğrencim vardı benim. E, eğitim alıyor bir yandan, alıyordu. Astımın nedenini çözmek için ona e, bir şey hatırlatma e, şeyi verdik. E, verdim komutu. Sonra gözünün önüne küçücük kardeşinin e, işte güney şehirlerinden birinde gözünün önünde kamyonun altında kaldığını gördü, hatırladı yani. Çünkü öyle büyük şok acıları bir daha hatırlanmamak üzere gömülüyor. Kendini korumaya alıyor zihin. Ama daha da önemlisi şimdi söyleyeceğim şey. Ve o küçük çocukcağız kucağında can veriyor danışanımın, yani öğrencimin. Kucağında can veriyor. O sırada işte bilinçsiz düzeyde o öldü. Benim de yaşamaya aslında artık hakkım yok. Yani ne yapıyor? O da onun gibi nefes alamaz duruma göre eşleşiyor onunla. Onu aynalıyor ya da artık ne derseniz deyin. O nefes alamadı, onun da almaması lazım. Bunu fark ettiği zaman tabii böyle büyük bir kriz gibi aynı o şekilde yaşadı. Ondan sonra bir daha ömrü billah, çünkü uzun uzun bizim bir dönemde ondan, hatta benim asistanlığımı falan da yapmıştı. Birlikte çalıştık, oradan biliyorum. Bir daha asla tekerrür etmedi, yani tekrar etmedi o şeyi. Yani basit bir şey, yani kolay bir şey. Mantık olarak da basit ama e, tabii ki e, hayatı boyunca ona çeşitli sebeplerle ilaç e, satmanın yanında yine tabii çok ucuz tabii ki yani ve çok insani bir şey gerçekten. E, bu. Dolayısıyla her sonucun bir nedeni var ve o neden de kendi insanın kendi içinde. Bunu yayabiliriz. Mesela para kazanamıyorsunuz, kazanıyorsunuz, kaybediyorsunuz, zor kazanıyorsunuz. Kazanıyorsunuz, birine har, böyle bir sürü kalıplar var, onları sayıyor. Birine harcıyorsun vesaire. Ya da elinden alıyorlar, kandırıyorlar, kandırılıyorsun, devlete gidiyor diyelim. Ya da sen gönüllü olarak birilerine dağıtıyorsun olsa bile. Ya da sürüm sürüm sürünüyorsun üç kuruş kazanmak için. Böyle bir sürü kalıp saydım şimdi. Hepsi ayrı bir kişinin e, inanç kalıbı, para kalıbı olsun. Ya da bunlarla ilgili bunda bir sebebi var. Sebep genellikle küçük yaşlarda, anne karnında, doğum sırasında vesaire oluşan bilincin olmadığı teta düzeyinde ya da e, bir şok anında teta düzeyine geçip bilinçsizlik haline geçtiğimiz zaman verdiğimiz ilkel kararların sonucu aslında. Dolayısıyla çözümü de yine bilinçaltının bu şey frekans, derin frekanslar düzeyinde yaptığınız zaman işler çözülüyor. Karmaşık değil. Evet, hiç karmaşık değil. Fakat sorun şu ki <laughs> ekonomik.